Tamamdır. Ama flash var, flash var, flash var. Ney? Ney? Evet. Hangimiz kazanacak? Cidden mi? Gene mi ya? Al ölüm. Aa. Hepinize merhabalar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Top'ta Morde oynuyorum. Morde kardeşim müsaade de bize anlatalım be. Ne konuşuyor ya bu çar? <laughs> Karşımızda Jax var dostlarım. Şimdi konuşsun Morde abimiz, güzel güçlü bir abimiz. Ama tek sıkıntısı ne dostlarım? Hantal olması. Biz de ne yapacağız? Bu oyunda TP ile değil Ghost oynayacağız. Ben zaten genel olarak top'ta birçok karakteri Ghost oynuyorum. Çünkü unutmayın ki top lane gerçekten güçlü char'ların koridoru. Ancak bu karakterlerin birçoğu çok hantal olduğu için rakipleri oyun içerisinde kovalamakta çok zorlanıyor. Örneğin Garen. Abi Garen bir adama yapıştı mı tek atmama ihtimali var mı? Soruyorum size. Q, E açıyor, ulti basıyor, ölüyor. Herkes. Ama önemli olan o adamı yakalayabilmek. O adamın dibine girebilmek. Ki bu genellikle nişancı veya mid carry ise kırılgan oldukları için sadece Q ve E ile mesela Garen'in ölebiliyorlar. Aynı şey Morde için de geçerli. Adam resmen bir tane düz vuruş, bir tane Q atıyor, pasifi çalışıyor, ölüyor. Nişancı veya mid artık neyse. Biz de bu oyunda bu hantallığı hayaletle aşmaya çalışacağız. Ve rakipte Fiddlestick var. Yani bizi hiç sevmiyor. Çünkü adam ulti atacak, biz de ulti atacağız kafasına. Bir anda abi Fiddlestick'in ultisi boşa gitmiş olacak. Bütün ultisi bize atacak. Böylelikle teamfight'larda adam bayağı bize sövecek. Bu arada Jax beni cheese'liyormuş. Allah Allah. Yok ya. Gel bakayım nasıl cheese'liyormuşsun. Doran başladım, sebebi biraz agresif oynamaktan geliyor. Şu çocuk böyle bir level takasına girelim. Tamam. E açmış. Hiç sıkıntı yok. Güzel. Şimdi benim pasifim çalışacak. Gel bakalım hangimiz daha güçlüyüz bir level'da. Tamam. Minyonların hasarını yemeyelim. Çıkalım geriye doğru. Hemen minyon arkası şöyle bir Q tık. Gayet güzel. Jax bu arada dostlarım sadece E açınca güçlü. Onun dışında tamamen güçsüz bir karakter. 2 oldu. Bak bu tatsız. Bizim de 2 olmamız lazım acilen. Tabii Q ile dürtelim şöyle. Tutmadı olsun. Biliyorsunuz ki Morde. Aha. Bu arada direkt W açtım. W ben basmadım bu arada. O W ne abi? Tamam, Q'yu da tutturalım. Garip bir takas oldu. Ben W basmamıştım bile. Sadece W verdim. W aktif hale geldi bir anda. Enteresan, enteresan. Sıkıntı yok. Hemen şu W bir daha basalım. Bir can gelsin ufak. Şu adama bir Q patlatalım. Tamam. Şimdi bu herif E'si dönünce üzerimize atlayacak. Bizi kesmeye çalışacak. Ignite de yok zaten, kesemez. O damage çıkmaz yani. Hemen şöyle herif 3 oldu. Hem Q hem minyon. Tık W bastım. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi attığı hasar yemedik. Manası gidiyor. Bizim manamız var. Potlarımız duruyor. Aslında şu an koridor tam istediğimiz noktada. Hiç sıkıntı yok bizim için. Zaten birazcık dikkatli oynadığınız zaman Morde'yle neler yapıldığını az çok biliyorsunuz. Bir tane dostumuz sağ olsun sürekli olarak bizden Morde istiyordu. Adamı da kırmayalım abi. Hızlı bir şekilde Morde'mizi çekelim istedim. Ama takdir edersiniz ki denk gelmedi bir türlü. Çünkü birçok istek var. Herkes bir şeyler istiyor. Herkesin isteklerini karşılamaya çalışıyoruz. Bu arada koridoru hızlı pushladık. Şurada base'imizi atabiliriz. Şimdi o da base attı. Ne oldu abi? Ben 18 milyonum. 10 milyon. Aldığı takaslar hiçbir şey ifade etmiyor. Ama orada kalmayın be. Yani biraz kötü kaldı minyon ama çok da rezalet diyemeyiz. İlk eşya Rylai'yi alacağım bu arada. Bir tane şuraya şuradan kitabı alalım. Bir tane ward alalım. Let's go. Karşıda Fiddlestick değil de mesela atıyorum Vi olsaydı, Jarvan olsaydı direkt hızlı bir ninja biz çekerdim. Ama geç oyunda daha çok işime yarayacağı için şu an almıyorum. Şu an tek sıkıntım benim için koridorun kötü kalması. Yani koridor tam burada kaldı ya. O benim canımı sıktı biraz. O yüzden de minyonlar ölüyor şu an. Minyon kaybediyorum. Bir wave kaybettik. Ha dert mi? Değil. Yani Jax'in koridor bilgisi olmadığı için gördüğünüz gibi pushluyor. Ben olsam 7 yıl falan burada tutarım koridoru. Jinx'in midde ne işi var? What was that? Tamamdır abi. Jax şimdi agresif oynamayı seven bir çocuk gördüğünüz gibi. Aa, burada bir E atalım. Tamam.
Bir şey basmayacağım burada bu arada. Bir ghost basayım, bir ghost basayım. Şöyle bir arkada bir Q tutturayım. Tamamdır. Pasifim de çalıştı. W'm olsa oynarım ama yani takdir edersiniz ki. Aa, bu arada sen kanka güzel trollüyorsun. Tamamdır. Ama flash var, flash var, flash var. Ney? Ney? Kaç canla kaçtı Fiddlestick ve daha önemlisi ben flash attıktan sonra neyden hasar yedim merak ediyorum şu an. Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Bu da benden bayram hediyesi olsun bu çocuklara. Şimdi 0-1 başlıyorum. First Blood'ı verdim rakibime. Bakalım ben buradan bu maçı döndürebilecek miyim? Şimdi büyük minyon var. O yüzden şanslıyız. Arabalı wave olduğu için. Bu arada buraya gelmesi vurması troll tamamen. Şu an çok geç base atacak. Ben de karşılığını alacağım buradan. Hatta base bile attırtmayabilirim. Gerçi TP'sini kullanmamış olabilir. O yüzden bu hareketi yapıyor olabilir. TP karşılığında herif bir tane plate almış olabilir. Neyse şu wave'i pushlayalım abi. Bu arada base atmıyor mu? Sen çıldırdın çocuğu. Bütün üstünlüğünü veriyor şu an bana. Çünkü First Blood'ı aldım ama gold'u harcamadı. O gold'u harcamadığı için ne oluyor baba? Üstünlüğü olmamış oluyor teknik olarak. Şimdi gelelim koridorumuzu hızlıca pushlayalım. Evet harika. Hemen şöyle bir E açtım. Gel buraya düz vuruş. Q. Tamamdır. Ne yapıyor bu? Tamam. Hemen şöyle bir de Q. Tamam. Peki kanka. Okey. Anladım abi. Siz tek tek biraz beni zorlamadınız. Şurada TP atmam lazım. TP'si var. Aynen. Base atmam lazım. TP'si var, yanlış söyledim. Jinx'e trollüyor. Trolleme be kankam ya. Maçı taşıyacağız. Sonra diyecekler rakibe AD carry trollüyordu. Öyle taşıdım vesaire. Böyle şeyler olmasını rica ediyorum. Bir tane de infilak aldım. Hasar benim için önemli erken safha için. Çıktım direkt. Canım ben bir şekilde toparlarım zaten. Hızlıca koridora gidiyorum. Bakalım minyonumuza 33 minyon. Bir kere base attık, bir kere öldük. O yüzden de minyonda geri düştük. Ama hiç sıkıntı yok. Biz zaten gayet güçlü durumdayız. En önemlisi rakip Jinx ile Brand'in ustalık puanlarına baktım. Biri 650, diğeri 600k. Hala bu elo'da olmaları bu karakterlere hakim olmadığını gösteriyor. Bu arada Jax kanka sen bir akıllanmıyorsun sanki. Ah, Q'yu tutturamadım. My bad. Tam bir duruş daha. Hemen pasif çalıştı. Biliyorsunuz ki pasif varken ben fena güçlüyüm. Aa, adam 6'ymış lan. Ben yeni fark ettim. Tamam, sıkıntı yok. Ben de 6 oldum. Evet. Hangimiz kazanacak? Cidden mi? Gene mi ya? Peki abi peki, hiç sıkıntı yok. Bak moralimi hiçbir şekilde bozmuyorum. Hiç sıkıntı yok. Ulti atmak istemedim. Zaten gerek yoktu. Öleceğini düşünüyordum. Eğer ulti atsaydım bu adamın zırh, yetenek gücü falan çalacaktım. Her türlü adamı kesecektim ama ben bu şekilde bir şanssızlık olacağını ikinci kez düşünmemiştim. Biliyorsunuz bazen bizim böyle şanssızlıklarımız meşhurdur. Bir kere tuttu mu bir daha bırakmaz peşimizi. 3 canlı Fiddlestick kaçar, 10 canlı Jax kaçar. Ama benim için gerçekten önemli değil. Çünkü 5 level'dım ve adam 6 level'dı. Ona rağmen adamı nasıl dövdük gördünüz. Yani bu da Morde'nin gücü zaten. Ama Jax gerçekten oyun bilgisi bayağı kötü. Ben olsam Morde'yi bu şekilde atlamam. Şansı yaver gitmese ciddi anlamda bunun cezası olurdu. Ama sıkıntı yok. Bunun cezasını ben birazdan keseceğim. Sonuçta bu hatalardan yapmaya devam edecek. Biz de bu cezaları keseceğiz. Olayımız bu zaten. Biz hiçbir zaman rakibimizi böyle hard ezmeyiz. Rakip hata yapar. Biz de bunu değerlendiririz. Şimdi Fiddlestick nerede abi? Fiddlestick bot side'da Brand'in yanında. Şurayı pushlayalım. Koridor benim ward'umu atayım. Kırabiliyorsa gelsin kırsın Jax. Aha, E'yi kullandı boşa. Hemen bir şöyle bir Q E'ye attım. Geldi. Bir düz vuruş. Gayet güzel. Hemen buraya pushlayalım. Pasif çalıştığımı minyonları çok rahat ittiriyorsunuz. En sevdiğim özellik Morde'nin. Hemen gelelim şurada plate'te ufaktan oynayalım. Bir tane düz vuruş attım plate'e. E açtı. Güzel. Bana açmıyorum E'yi. Tamam, al sana Q o zaman. Al sana E. Düz vuruş. Pasif çalıştı. Bir tane daha vurmak istiyordum sana. Aynen. Vurdum. Bu arada Ghost'u bastım. Tamamdır. Hemen geri çıkıyorum. Tık.
Al ölüm. Aa, ha öyleli. Gördünüz mü flash adamın? Tamam, bu adam düşük elo oyuncusu değilmiş, belli oldu. Sıkıntı yok. 1-3 Morde. Bu maçı taşır mıyız acaba? Düşünelim bakalım. Adam Q'ma flash bastı. Bu hiç oyuncunun bu arada bu elo'da yapacağı bir hareket değil. Onu dümdüz söyleyebilirim. Ben adamı küçümsedim. Çok rahat da keserdim zaten ama dediğim gibi birazcık şanssızlık olduğunu düşünüyorum. Biraz da tabii rakibi küçümsediğim için bu durumdayız. Ama dert değil. Hala troll base atması lazım. Yani şu an bu minyonları zaten alamaz. Şu an adam bir geç base atıyor. Hemen gideceğim. Bir wave daha pushlayacağım. Base atacağım. Hızlı bir ninja tabisi çekmem lazım. Bu adamdan büyük hasar yiyorum. Ve hibrit vurduğu için de malum hani üzerinde zırhınız olsa da AP'den hasar yiyorsunuz. Bir şekilde Jax size hasar vurmaya devam ediyor. Hemen buraya bir pushladım. Güzel. Hemen gidelim bir wave daha pushlayalım. Plate'i zorlayamayız. Vaktimiz yok. Ama bir wave daha pushlayıp base atabiliriz. Hemen geldim şöyle minyonları önde karşılıyorum. Arkalı bir Q bastık. Tamamdır. Şöyle E'mizi de açtık. Gayet güzel. Tamam. Burada base'imi artık atabilirim. Jax E açtı. Bak base atmıyorum çünkü E minyonlara bastı. Hemen bir Q. Bu arada adamı deli gibi dövüyoruz abi. Pataküte dövüyoruz. Ona rağmen iki kere üç kere ölmemiz biraz garip geldi gerçekten. Hemen bir Q daha. Abi bu hareketler ama yani düşük elo bir oyuncuya ait. Az önce yaptığı flash tesadüf müydü yani şimdi bilemiyorum ki. Koridoru pushluyorum. Kule altına yığacağım. Bu adamı sürekli Q ile taciz edeceğim. İstiyorum rakip ormancıyı üstüme çekeyim. Güzel, bunu da aldık. Plate'lere minyonlar vursun. Biz de bedava plate'imizi alalım. Araba minyona gelince de Q'yu kafasına yiyecek tabii ki. Gürüzü koyacağım kafasına. Şöyle tak. Tamamdır. Bir W basalım hasara. Güzel. Hemen düz vuruş. Bir de Q. Bay bay. Jax'i güzel bir dövdük. Şimdi Warwick'e ihtiyacım yok ama. Oo, Warwick'ten rezalet gank. Rezalet gank. Rezalet ötesi gank. Çünkü öleceği çok belliydi abi. Adamın E'si var. Ne yapıyorsun ya? Neyse sıkıntı yok. Bu da bir avans olsun benden Jax'e. Bu oyunu kazanamayacaksın kardeşim, haberin olsun. Ben bu oyunu alıp götüreceğim. Şöyle bir Q daha bastık bu adama. E'yi de bastım. Allah Allah, oluyor mu öyle kanka? Tamam, ultiyi açtık. Kötü ulti ya. Şöyle bir hareket yapsam. Tamamdır, güzel. Adam bizi küçük gördü. Gördünüz mü yaptığı hareketi? Orada bir durdu falan böyle bir. Kardeşim. Hiç beklemediğin anda flash Q'yu yapıştırırım kafana. Senin flash'ın az önce yoktu, atmıştın. Fiddlestick geliyor, hemen şuraya itip gitmem lazım. Bunu da aldım. Bay bay. Şuradan duvardan atlayabilir. O yüzden şöyle uzakta duracağım. Base'imi burada atabilirim. Tamam, ward'u kesiyor, güzel. Gördüğünüz gibi hiç fark etmez. Yani istediği kadar avans versin. Ormancına da vereyim, ben de vereyim. Bu adamı öldürürüz abi. Hiç sıkıntı yok. Çünkü gücümü biliyorum. Char'ın gücünü biliyorum. E bu saatten sonra beni Jax kesebilecek mi? Ben size söyleyeyim. Hayır abi. Özellikle de Ninja bittikten sonra bu adamı sabah akşam döveceğim. Bakın ormancısına gank aldı. Ormancısıyla birlikte kesiyordum adamları. Öldüremedim. Adam beni kesti. Bir canla kaçtı. Beni kesti. Benim ormancım geldi. Öldü. Ona rağmen biz bu adamı kesiyoruz ve birazdan yine keseceğiz. Bakın şu an bu adam reset aldı geldi. Muhtemelen ilah sindirim bitecek. Aha bitmemiş. Güzel güzel. Daha tatlı oldu bu. Şimdi Ninja tabi saati jak sho yapacağız ve bayağı güçleneceğiz. Maç gördüğünüz gibi ortada. Hani iki tarafında hard bir üstünlüğü yok. Hemen şöyle bir ufak hasar. Tamam, W bastım. Hasarını tankladım. Güzel ulti açtı. Bir Q daha. E'yi de açtım. Pasifle birlikte hasar vuracağım hocam sadece. Ghost'a bastım.
Tamamdır. Dediğim gibi bakın şeye girmiyorum adamla. All-in'e girmiyorum. Ama artık bay bay. Bu kadar abi. Zaten biliyordum kazanacağımı. Sadece adam handfight'ta benden bir tık daha güçlü. Düz vuruş takasında. Ne yapıyorum? Tık bir kite attım herife. Geriye doğru skill'im döndü. Pat düştü herif. Şuna bir vuralım da şey yük biriksin. O şey az önce ward'u kırmaya geldim, Fiddlestick attı ya onu. Onu oyun gerçek Fiddlestick olarak algılayıp pasifini daha fazla biriktirtiyor. Şunu kestik. Bu adamın TP'si döndü sanki diye hatırlıyorum ama zorlamayacağım. Zorlamayacağım. Sanıyorum döndü TP'si çünkü. Base'imizi atalım, zaten sıradaki minyon da arabalı. Güzelce bir şunu alalım. Bir tane de MR alalım. Hem Fiddlestick hem bir hasarına iyi gelecektir. Tık, eşyalarımızı aldık bakın. Şimdi Rylai'den doğru canımız var. Hasarımız var, slow'umuz var. Bunun yanı sıra çelik kaplamalı çizmeden zırh ve hareket hızı kazanıyoruz. Bir de üzerine büyü savar pelerini de aldık. Yani bu da şu demek oluyor. Jax hibrit bir karakter malum. Aldığımız bu iki eşya bunu tanklıyor. Canımız var, hasarımız da var. Yani şu anda bu adamı kesebilecek her şeye sahibiz. Jax'ten bu arada troll hareket. Burada hiçbir işi yok, onu söyleyeyim size. Özellikle de arabalı minyonla gittiği zaman. Şimdiden geçmişler olsun diyorum. Şöyle bir tık minyonları da vuralım, hızlıca ittirelim. Gidelim bir plate de alalım dakika 14'ten önce. Evet, Jax TP'sini bomboş attı yani. Hiçbir şekilde gerek yoktu. Arkaya düşecek. Ah be, Q tutturamadım. Olsun, sıkıntı yok. E'sini bastı. Bir Q yedi o zaman kafasına. Şimdi buraya pushlayacağım. Yine Q'larla harasslayacağım bu adamı. Fiddlestick de gelse muhtemelen keserim bu saatten sonra. Direkt Fiddlestick'i ultinin içine alacağım. Keseceğim, çıkacağım. Oradan gelen MR'la üzerine Jax keseceğim. Şey MR diyorum ya. Hasarla. Minyonlara vururken her zaman hasar yiyecek benden. W bastım. İkinci kez bastım. Canım fullensin. O minyonlara vurdurtmayacağım bu arada onu. Sürekli E'mle Q'mla böyle rahatsız edeceğim. Irelia geliyor. Yani dediğim gibi bunları keserim ama Irelia'ya mı atsam ultimi? Ha, ultimi attım bunu hemen. Tamam da bu çocuğun şeyi boşa gitti. Aa, Q'yu kaçırdım. My bad. E'yi bastım. İkinci Q'yu da tutturdum. Burada ölmen lazım kankam. Rylai'm var. O ulti ne? Irelia. Sana bir Q. Tamamdır. 2v1 atacağız ama W'nin dönmesi lazım. Oo, Warwick'ten güzel gank. Tebrik ederim Warwick. Az önceki hatanı affettirdin şu an. Gayet güzel. Teşekkür ederim. Bu kadar abi. Zaten W dönseydi Irelia'yı da kesecektim ama Warwick'in gelmesi skor garanti altına aldı. Gördüğünüz gibi Jax o kadar kill aldı, o kadar gank aldı. Bu kadar abi. Morde böyle bir char. Yeter ki gücünü bilin. Nerede nasıl oynanması gerektiğini bilin. Kime karşı güçlü bunu bilin. Gerisi zaten çorap söküğü gördüğünüz gibi. Şimdi elimizdeki bilgileri her zaman kullanma noktası bizim için önemli dostlarım. Oyun bilgimiz ne anlamda önemli? Şimdi bu adamın TP'si var mı? Hayır. Buraya hatalı bir gank attı. Hatasını telafi etmek için top'a TP kullandı. Bu adam buraya gelebilir mi? Gelemez. Ne yaptım? Kuleyi almak için zorladım. Sonrasında bir wave daha pushluyorum çünkü buraya yetişemeyecek zaten. Bakın E'yi de attım. Tık. Şöyle bir Q'mu tutturdum. Minyonların hepsi düştü. Arabalıyı da aldım. Sen sağ, ben selamet. Bakın. Eğer TP'si olsaydı bu adam bu hareketi ben yapamazdım. Hiç minyon kaçırmadım. Koridoru pushladım. Jax'in üstü. Ben 12 level'ım. Jax 10 level. Adam ilk eşyasını artı botunu bitirdi ama bakın biz Jak'Sho'nun alt eşyalarını bitirdik. Şu an fena öndeyiz. Farmımız 121. Kendimizi affettirdik biraz. Yani o 30 farmdan sonra bayağı toparladık. Rakibimiz 80 farm. Sanıyorum ne kadar yumruğumuzu vurduğumuzu görmüşsünüzdür. Buradaki en önemli olay şu. Aa öldüm deyip tribe girmedim. Adam bir canla kaçtı deyip tilt olmadım. Burada ikinci kez adam bir canla kaçtı deyip tilt olmadım. Ne yaptım? Sakin sakin. Ben biliyorum dedim gücümü. Ben bu adamı keseceğim. Herhangi bir sıkıntı yok. Jax'in geçtiği yer trolldür. Evet, gel bakalım. Hemen Q attık girmeden önce. Güzel. E'yi de bastım. Güzel. Bunu da bastım. Bu adam flash veya Q'su olabilir. Ghost basmıyorum. Q'yu basacağım. Aa, Warwick geldi. Harika. Tamam, Jax öldü.
Şuna bir kite attık. Fiddlestick'i ultiye aldım. Warwick orayı keser. Tamamdır. Gayet güzel. W'mu da bastım. Hemen bir Q daha. One shot. Gel oğlum sen de. Kaçamazsın kanka. Bana ghost bastırtma. Gayet güzel. Hemen kafasına Q atacaktım. İyi attı. Tamam, sıkıntı yok. Dodge'luyordu yukarı doğru. Ben yukarı doğru kite'lar diye düşündüm. Buraya doğru Q atınca terse düştük ama çok önemli değil. Warwick alsın veya ben alayım, fark etmez. Maç gördüğünüz gibi GG. Şimdi biz hard bir mekanik mi uyguladık? Hayır abi. Sadece oyun bilgimizi değerlendirdik. Adam bizi kesmek için Q'muza flash attı mı? Attı. Bu hatadan sonra dikkat ettiyseniz bir daha geri dönüş olmadı. Orada ya ölecekti ya da flash basıp kendisi kesecekti. Doğru oyunu oynadı ama ondan sonra flash'ın olmadığını ya unuttu ya da haddini bilmedi. Sürekli üzerimize atladı. Ve ne oldu? Biz bunun karşılığını çok ağır ödettik ona. Ve gördüğünüz gibi dakika 18'de iki eşyayız. Şimdi base atacağım. Jak'Sho bitecek. Hemen geldim, şuraya bir Q daha basalım. Gayet güzel. Şöyle bir W daha basacağım. Canımız fullensin. Şurada base'imizi koyabiliriz. Jak'Sho'yu alalım. İkinci eşyamız da bitsin. Üçüncü eşya, şöyle bakıyorum rakibe. Bir lifesteal etkileri görüyorum ufaktan. Ne yapıyorum abi? Hemen çiviliye tak. Dikenli yelek. Dursun üstümüzde. Akmaz kokmaz. Kenara at koy gitsin. Sonrasında ne yapacağız? Zhonya gideceğiz abi. Hem hasar hem zırh. Çünkü Fiddlestick'ten bir korkumuz yok. Yani sabaha kadar bizi atlasın üstümüze, Jak'Sho varken tekleyemez. Liandry falan onu kurtarmaz. Kaldı ki benim deli gibi kalkanım var. O yüzden ne yapıyoruz? Daha çok zırha yatırım yapmaya çalışıyoruz. Rakipte çünkü bizi korkutacak bir Brand var, bir Fiddlestick. Brand zaten MR'dan etkilenmiyor çünkü can oranla vuruyor. Doğal olarak bizim zaten bu hedeflerle de bir yerden işimiz olmadığı için MR kasmamıza bu oyun en azından çok gerek yok. Üzerimizdeki MR'la bizim için yeterli. Zaten Jak'Sho çıkmışız, daha ne çıkacağız? Dilerseniz bir ruh gömleği çıkabilirsiniz. Sen çok zorluyorlarsa sizi kalkan gücünüzü arttırırsınız. Word olur. Jax buraya gitmiş, tamamen troll. Zaten takım güçlü durumda. Sen güçsüz durumdasın. Ne işin var orada? Ben olsam koridordan çıkmam şahsen ve olabildiğince minyon dondurarak Morde'yi geri düşürmeye çalışırım. Yani en azından Jax'in yapması gereken buydu. Ama yaptığı da yanlış bir hareket değil. Risklidir ama bir ödülü de olabilir. Nasıl? Bir anda sayı avantajını elde ederler. Tak, orada bir fight kazanılır. Bir ejder, bir baron derken maç döner. Ama Singed oynasaydım bu hareketi yapardım. Şimdi bu şöyle bir Q bastık. Güzel. W basalım. Tamam, benim için yeterli. W tekrar basıyorum, canım da olsun. Ya Morde'ye gank atmayın arkadaşlar, bakın. Bunu kaç kere söylüyorum. Irelia de gelmiş buradan. Ya ben size ultiyi alırım. Sabaha kadar döverim. Siz bunu mu istiyorsunuz yani? E'sine hemen ultiyi aldım Irelia'yı. Gel buraya oğlum, E'ni bastım. Kaçamayacaksın. Skill'lerimi atmıyorum, bu adam zaten ölecek. Tamam, skill'lerimi kime saklıyorum? Jinx'e ve... Aa bak bu kötü oldu. Flash'ımı atmama gerek kalmadı, güzel oldu. Şu an attım çünkü o da attı. W'mu bastım. Q'mu buna. Tamamdır. Gel oğlum. Sizi iki kule arasında keselim. Benim için sıkıntı yok. Kanka sen ormancını çağır ya. Sen biraz easy'sin. <laughs> Burada hani tabii işin dalgasındayım yani. Kimseyi aşağılamam ben rakibimi ama demek istediğim Morde'nin gücünü bilmiyordu. Çok küçümsedi beni. Üzerime atladı. Fiddlestick'le geldiler falan. Tamamen şans hayatta kaldıklarını söylemiştim. Çünkü Morde işte budur. Bir şey yapamazlar size. En azından bu picklerle yapamazlar. Buradaki olay o. Ben zaten Fiddlestick'i gördüğüm gibi Morde'yi pickledim. Niye? Fiddlestick şu anda oyunda yok arkadaşlar. Geçmiş olsun. Eğer Fiddlestick şu saatten sonra iş yaparsa öperim, alnıma koyarım. Öyle söyleyeyim. Öyle bir oyuncudur o. Ya da ben rezalet oynamışımdır. Bakın ikisinden biri. Bu arada şu taptaki ikinci kule gitti. Nasıl gitti lan? 10 tane minyon vardı orada ya. Canı %70'ti. Sıkıntı yok, zaten çok kuvvetliyiz. İki eşyamız var. Üzerine aldığımız eşyaları görüyorsunuz. Şuradan da bir çalalım orman kampını. Warwick Allah affetsin. Kanka çalıyorum ama sen bir hata yap, benim rakibimi öldün. Bu da bedeli. <laughs> Tamamdır. Yol üzerindeki alalım. Şimdi top'a gidelim. Şuradan bir top'u da pushlayalım. Takımın bana şu an ihtiyacı yok. Normalde bu takım bu halde olmasaydı ne olacaktı? Yine bana geleceklerdi. Ben bu adamları yine dövecektim. Değişen bir şey olmayacaktı. Sonrasında zaten direkt Jax report gibi yazılar görecektiniz. Ve adamların mentali bozulduğu için tak kaybedeceklerdi oyunu. Çünkü hani Morde zaten hani durdurulması çok zor bir char. Genelde counter Renekton'dır, bilginiz olsun. Renekton aldığınız zaman char dümdüz boşa çıkıyor. Çünkü Morde'yi Morde yapan yetenek W'sudur. Morde'yi counterlamak istiyorsanız W'sunu boşa çıkartmanız gerekiyor. Renekton da bunu çok güzel yapıyor. Aslında hiç tam olarak anlattığım buydu. O yüzden Renekton counter olarak saydım. İrelia kanka sen akıllanmamışsın biraz diyecektim, Q kaçırdım. My bad. Şöyle bir E tutturdum mu? Ulan E'yi de tutturamadım. 15 level'ım, Irelia 10 level yani kanka o CC tuttursan da bir faydası yok be. Valla. Şöyle bir vuracağım. W basıp vuracağım. Aa, çivili vardı üstünde, my bad. Bir an unuttum. Minyonlara gelse bile şöyle hasar yemesini sağlıyorum. Zaten şurada minyonlardan sürekli bir o pasif kasıyorum ve W'na can dolduruyorum. Bu yüzden Doran Kalkanı'yla değil Doran yüzüğüyle oynamayı tercih ediyorum. Sizler dilerseniz Doran Kalkanı'yla oynayabilirsiniz. Üst elolarda Doran Kalkanı daha çok iş yapar. Helal lan Irelia, adamsın. Ne güzel combo atıyorsun öyle. Al. <laughs> Şöyle minyona gelecek aynen. Alıştım artık kombosuna. Fiddlestick de hala gank atıyor. Yani adam akıllanmıyor abi. Öldü mü? Oy yalnız kata ne tek atıyor be. Dediğim gibi benim burada olayım takımın kazanması değildi. Çünkü maçı taşımak gibi derdimiz yoktu. Zaten taşırdık şu anda ama Morde'nin koridordaki gücünü göstermek istemiştim bu oyunda. Yeterince başardığımı düşünüyorum. Şuraya gelelim vuralım. Kata vurabilirsin kanka, mobilsin zaten sen. Kaçarsın yani, sıkıntı yok. Maçı bitirelim, fazla uzatmanın manası yok. Ben genelde kazandığım maçlarda uzatmamayı tercih eden taraftarım. Şöyle bir ufak takasa girdim. Hemen ultinin içine aldım Jax'ten E yemeyeyim diye ama yine yedim. Tamamdır, şöyle bir Q, W. W bastım. Tamam, bunu da doldurduk. Pasife öldü. Jax'i şöyle bir çekelim diyecektim. Başaramadım. Üzerine Fiddlestick çektim. <laughs> Ama sıkıntı yok. Zaten şeyim var. Kronometrem. Çok dert değil. Bu ne yapıyor? Hemen çektim kendime. Güzel. Maç bitti zaten. O yüzden Ghost bastım. Normalde burada Ghost kullanmazdım. 3'te 3 mü? Hiçbir şey yapmadan 3'te 3 attık abi gördüğünüz gibi. Ve neredeyse full can fight bitirdim. İşte Morde. <laughs> Maçı hızlıca bitirelim dostlarım. Böyle bir oyundu bu da zaten hani başladığım gibi tilt olmadığınız zaman bu oyunda mental her şeydir. Unutmayın. Şöyle havalı bir Q'muzu, Zhonya'mızı da basalım. Mental her şeydir. Gerçekten mentali bozmayacaksınız. Gücünüzün nerede olduğunu bileceksiniz. Ve rakibin hatasını değerlendirdiğiniz zaman zaten her şey çorap söküğü gibi gelir. Hangi eloda olduğunuzun bir önemi yok. Karşınızda isterse Challenger olsun. Jax'te yapabileceklerinin bir sınırı var. En azından Morde'ye karşı. Ama karşında bir Renekton olsaydı bu kadar rahat konuşamazdım. O ölümlerde Allah derdim, maç bitti. Çünkü zaten adam bana karşı avantajlı. Bu adam beni döver. Bu adama karşı kazanamam derdim. O yüzden gücünüzü bilmelisiniz ki bakın yani ormancım zaten gelip ölüşünden anlaşılıyordu. Adam 2.5K hasar vurmuş abi. 2.5K hasar ne demek lan? Bildiğin adam oyunda AFK. Jinx'e bak 2.5K. Takımın ve rakibin vurduğu hasarlara bak, bir de bizimkine bak. Bu zaten tabii ki oyun bilgisi farkı. Yani adamlarla aramda kaç lig fark var sonuç olarak. Ve winimizi aldık. Lafı daha fazla uzatmayalım. Bugünlük benden bu kadar diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.